Bu dersimizde arkadaşlar projemizde IOC kullanmamız durumunda ihtiyaç duyacağımız bir yapıyı, bir aspect interceptor selector ifadesini kullanacağız. Bizim attribute'larımızın bir şekilde çözülmesi lazım IOC içerisinde ve bunu yaparken de bir proxy options ifadesi kullanacağız. Tabii şu an bu bahsettiğim ifadeler oldukça soyut geliyor. Çok normal. Ama bu soyut ifadeleri aslında birazdan kodladığımız zaman daha rahat bir şekilde anlayabileceğiz. Şimdi selector ifadesi için bir sınıf eklememiz lazım. Add new item diyelim. Buraya bir sınıf ekleyelim öncelikle. Ve ekleyeceğimiz sınıfa da aspect interceptor selector diyeceğiz. Bu ifade public bir class olacak. Ve bu public class arkadaşlar yine Dynamic Proxy üzerinden bir interface'i interceptor selector ifadesini bu kontratı kabul edecek. Bu da 3 tane parametresi olan bir metot üretecek bize arkadaşlar. Type ifadesi, method info ifadesi ve bir dizi interceptors'ları içeren bir diziyle bize dönmüş olacak. Yapacağımız şey o class'ların arkadaşlar attribute'larını aslında oluşturmak olacak. Hepsi bu. Var class attributes diyelim. Type üzerinden bunu çözelim. Type get custom attributes diyeceğiz. Generic ifadeyi kullanacağız. Biz bütün arkadaşlar tanımlamaları method interception base attribute üzerinden gerçekleştirdik. True diyelim ve bize bir toList'te bu metotları dönmesini sağlayalım. Sonra benzer bir işi method attributes ifadesi için yapacağız. Type diyeceğiz. Get method. Evet, metodu al demiş olacağız. Method nokta name. Burada bir null olma durumunu dikkate alacağız. Get custom attributes. Aynı ifadeyi şu şekilde çözmüş olacağız. Eğer method attributes ifadesi null değil ise, değil eşit null ise, null'dan farklı bir şey ise class attribute'lara bunu ekleyebiliriz. Evet, bu da tamam. Geriye ne kalıyor? Geriye arkadaşlar şöyle bakın, dikkat edin, bir dizi dönmemiz lazım. Bu diziyi dönecek şekilde hareket edeceğiz. Class attributes ifademiz var. ToArray ile dönebiliriz. Dönmeden önce de toArray ile şu öncelik değerini dikkate alalım. Order by diyelim. X nokta öncelik değerimiz ve toArray ile artık dönüş yapabiliriz. Bu bir kere yazılacak ve yazılan bu ifade arkadaşlar, bir kere yazılan bu ifade proxy'nin options'ını arkadaşlar parametre olarak geçilecek ki ilgili ifadelere karşılık Yani soyut ifadelere karşılık somut ifadeler vesaire. Bu organizasyonu rahatlıkla gerçekleştirebilelim. Aksi durumda ilgili ifadeleri çözerken sorun yaşarız. Böyle bir durumumuz olacak. Evet, şimdi en basit haliyle en basit tanımı nerede kullanmıştık? Castle Dynamic Proxy First App'te kullanmıştık. Bunu bir startup projesi yapalım. Bakın, burada bir class'ımız var. Bunun için hemen bir interface tanımı da yapalım. Public interface diyelim. IMyClass. Şimdi bir interface tanımı yapıyorum. Soyut ve somut ifadelerim olsun istiyorum. Burada void şeklinde bir ifade olsun ve buna my method diyelim. İlk ifadem bu olsun. Herhangi bir parametre almıyor ve myClass'a karşılık IMyClass ifadesini de kullanmış oluyorum. Ne diyorum? MyClass IMyClass interface'ini implemente eder diyorum. Bu anlamda dediğim başka bir şey yok. Sonra program ifadesi içerisine geliyorum. Program içerisinde peki beni ne bekliyor? Burada arkadaşlar, bir proxy oluşturuyorum ben ve bu proxy'ye şu ifadeyi veriyorum. Buna bağlı olarak da uygulamam çalışıyor. Şu uygulamanın bir çalışmış halini şöyle bir görelim. Bakın, before my method, method body ve after şeklindeki ifade burada geliyor. My interceptor aspect'e doğru gidip baktığımızda on before özelliği var. After özelliği var. Peki my class'a gidip baktığımızda ne görüyoruz? Şöyle bir data annotation ifadesinin, daha doğrusu bir attribute'un buraya verildiğini görüyoruz. Şurayı açıp artık öncelik değerine mesela 1 diyebiliriz. Şu an bunu çok anlamlı değil ama birden fazla aspect olsaydı burada artık bunları kullanabilir durumdayız. Şimdi program üzerinde bu proxy üzerinden bunu çözdü arkadaşlar. Yani proxy ile aspect'te bunu çözdük. Bu geleneksel yaklaşımımız. Biz ama bunun böyle olsun, yani böyle olmasını aslında bir anlamda istemiyoruz. Neden? Diyoruz ki IOC ile de biz bunu çözebilelim. Temel yaklaşımımız burada bu. IOC ile de yani Autofac ile de bunu çözebilelim ki uygulamalarımız daha dinamik olsun. Bu noktada arkadaşlar, önce bir builder ifadesi kullanacağım. Şöyle diyeceğim. Var builder diyeceğim. Eşittir new container builder. Şöyle bir ifade kullanacağız. Tabii bu ifadeyi kullandığımız zaman bakın, Autofac'ı kurmamızı istiyor. Yani böyle bir tanım yok. Autofac'in kurulması lazım. Son versiyonunu dahil etsin. Problem yok. Install find and install latest version. Yani en son versiyonu kardeşim kur dedim. Ne yaptım? Bir builder ifadem var artık. Bu Şu yukarıdaki yapıyı arkadaşlar her bir aspect için, her bir class için tek tek yazmak, şunlar zahmetli işler. Bu zahmeti birazcık düşüreceğim. Bu derste en azından ona bir giriş yapmış olacağız. Sonrasında devamını getireceğiz. Evet, bir builder ifadesi kullandık ve container builder'la artık gerekli inşaya başlayabiliriz. Gerekli inşadan kastım nedir? Benim burada bir tipim var arkadaşlar. O tipe karşılık soyut ve somut ifadeleri vereceğim. Builder diyorum. Register type. Register type'ım my class üzerinden tanımlanacak ve ben buna as diyeceğim. My class ifademi bu anlamda vermiş olacağım. Ve bu şekilde aslında bir kayıt işlemini IOC için gerçekleştirmiş oluyorum. Yani bu işlemi tamamlamış oluyorum. Fakat bunu yaparken arkadaşlar burada bir interface üzerinden bir çözümleme yapmasını isteyeceğim. Şöyle diyeceğim buna. Enable diyeceğim. Interface interceptors ve burada bir selector ifadesi yazmıştık arkadaşlar. Bunun oluşmasını sağlayacağız. Tabi enable interface interceptors ifadesini yazdığımız zaman kontrol nokta ile bunu çözmeye çalışın. Çözemezsiniz. Çözemeyecek yani. O yüzden yeni bir paket daha kurmamız gerekecek. O paketin kurulumunu yapacağız. Install diyeceğiz. Package ve geleceğiz. Autofac kullanıyoruz burada. Autofac'i çözeceğiz. Autofac'in extra şeklinde tanımlanan bir ifadesi vardı. Autofac Extras Dynamic Proxy. Evet. Son versiyonu, versiyon sorunum yok. Fakat project name ifadem şu anda Castle Dynamic Proxy'nin First App üzerindeyim. Bunu çözmesini sağlayacağım ve çözme işlemini de gerçekleştirdim. Şimdi dönüyorum, kontrol noktayla bunun çözülmesini istiyorum. Bu da tamam. Burada arkadaşlar işte bu interface tanımı üzerinden çözmenin dinamik hale gelmesini sağlayacağız. Selector ifademiz vardı. New anahtar sözcüğünü kullanıyorum. Bakın bizim core ifademizde aspect interceptor selector ifademiz var. Bunu bir anlamda organize edeceğiz ve gelip buraya proxy generation options şeklinde bir ifade kullanacağım ve bu ifadenin selector özelliğini, selector'ını bizim new aspect interceptor selector'la tanımlamış olacağız. Evet, bu. Evet, core'dan geldi. Bunu da çözdük. Bu da tamam. Bundan sonra artık arkadaşlar örneğin bundan sadece single bir tane örnek olsun istiyorsak bu şekilde bunu çözebiliriz. Evet, builder ifademizle ne yaptık arkadaşlar? Bir inşa işlemine giriştik. MyClass'la Interface ifademiz şurası. IMyClass. Evet. Bu interface ile concrete ifadeyi birleştirmiş olduk. Ve buna uygun ifadenin oluşmasını sağladık. Hatta buna şey diyelim. Instance per dependency, yani her bir bağımlılığa karşılık bir örnek şeklinde bunu getirsin. Builder ifademiz üzerinden de bir container tanımı yapacağız şimdi. Var container diyelim. Builder.build, yani bu build olsun ve container ifadesi bu anlamda tanımlansın. Container'ı tanımladıktan sonra artık container üzerinden çözme işlemini yapabiliriz. Biz şunu biliyoruz. IOC için arkadaşlar 3 tane temel işlevimiz var. Birincisi register işlemi, onu gerçekleştirdik. İkincisi resolve işlemi, çözme işlemi container üzerinden. Yani o container'ı, IOC'nin container'ını oluşturduktan sonra çözme işlemini yapabiliriz. Bir de nesnelerin yaşam döngüsü, yani onların dispose edilmesi. Burada da bağımlılık başına bir örnek gelecek şekilde bir tanım yapmış olduk. Evet, container'ımız hazır. Burada araya girilecek ifade will be diyelim buna. Will be intercepted. Böyle bir ifademiz olsun. Container üzerinden arkadaşlar çözmeyi yapalım. Resolve diyelim ve buraya IMyClass'ı verelim. IMyClass'a karşılık ne varsa onu bize bir anlamda üretmiş olacak. Bunun concrete halini bize vermiş olacak ve ben buraya will be interceptor dedikten sonra my method ifademi ne yapabilirim? Girebilirim. Buna bağlı olarak my method ifadesinin üzerinde eğer aspect'ler varsa bu aspect'lerin de dikkate alınmasını bekleriz. Evet, uygulama bu şekilde çalışsın. Uygulamamız çalışıyor arkadaşlar. Bakın yukarıdaki ifade normal proxy tanımı. Aşağıdaki ifade ise bunun IOC ile çözülmüş haline denk geliyor. Burada Structure Map, Ninject gibi daha farklı teknolojiler de kullanılabilirdi. Fakat biz uygulamamızda arkadaşlar neyi dikkate aldık? Biz uygulamamızda Autofact'i dikkate aldık. Burada da bir Autofac inşasını gerçekleştirdik. Aşağıda da bir çözümleme yaptık ve çözümlemeye bağlı olarak arkadaşlar bu metodun çalışmasını sağladık. Şimdi tekrar uygulamayı çalıştıracağız ve baştaki ifadeyi kaldırmış olduk. Bu ifadeye bağlı olarak uygulamanın çalışmasını istiyoruz. Bakın yukarıdaki ilk ifade proxy'den geldi. Proxy üzerinden çözdü. Aşağıdaki ifadede bakın before ve after ifadesi yok. Neden? Çünkü ilk ifadeye klasik geleneksel olarak yaptığımız işi yaptık.
Dersin en başından beri yaptığımız işi yaptık. Bir proxy oluşturduk ve sınıfı doğrudan ne yapmış olduk arkadaşlar? Aspect ifadesiyle çerçeveye aldık. Proxy'yi almış olduk. Sonra araya bir dash'ler attık. Bir çizgi çektik. Bu defa Autofac'te doğru dönmüş olduk. Autofac üzerinden MyClass'a karşılık IMyClass'ın arkadaşlar kaydını gerçekleştirdik. Bu iki nesneyi oluşturmuş olduk. Fakat şurası önemli. Proxy oluşturulurken bir options verdik ve bir selector ifadesi kullandık ki bu ilgili arkadaşlar attribute'ların okunmasına olanak sağladı. Sonra bağımlılığa karşılık arkadaşlar bir örnek oluşacak şekilde kaydımızı tamamladık. Sonra builder'ı arkadaşlar build edip container'ımızı oluşturduk. IOC'deki C arkadaşlar bu. Container üzerinden de resolve deyip IMyClass ifadesine karşılık gelecek somut ifadeyi organize ettik ve bunu yaparken de interface'ler için arkadaşlar o seçici ifadeyi de interface interceptors ifadesini de aktifleştirdik ve böylelikle artık bura üzerinde eğer bir aspect'imiz varsa o aspect'i çalıştıracak şekilde organizasyonumuzu da sağlamış olduk ve uygulamada da arkadaşlar bunun çalıştığını görmüş oluyoruz. İki türlü de bu ifadeler çalışmış oldu. Evet, bu dersimizde arkadaşlar özetle bir selector ifadesi, interceptor selector ifadesi yazmış olduk ve bu ifadenin Autofac ile kaydı ve kullanılması noktasında en basit örneğimizi dikkate alarak ilerledik.